And that's fine. I'm wasting away. I took the long road home and it never paid off for me. To feel proof as I'm walking around
El Salvador.
in a torrent of rain. To feel proof as I'm walking around the city
Boyun avantajı. Bunu yiyeceğim.
Ya.
Bayağı yenir bu.
<laughs> Oo, bal.
Değil mi? Değil mi?
Bak.
Hmm. Bayağı olmuş. Güzel. Bayağı iyi. Top yiyeyim yiyelim de.
Çok iyi.
Oca dolu.
for a long, long time. Watching and I've been waiting for a long, long time. But the second day, the mystery were gone. Ten thousand lights would shine on something else. You could see me yourself, not rushing away, not rushing away. 'Cause I've been waiting for a long, long time. Watching and I've been waiting for a long, long time. I can build a world around me underneath the light. I can build a world around me underneath the light. There's people on the phone, you need to tell them what you want. Laying on your side, the words that never felt so far. There's people on the phone, you need to tell them what you want.
Laying on your side, your words and memories fall too far. Oh, 'cause I've been waiting for a long, long time.
Başka bir köpek gelmiş. Kaan yokken çekelim de kafayı yesin. Foto at bari be. Gerçi ördekler geldi, ördekleri çekelim. Baksana. Tosba. Kek. Sizde vardı değil mi kek?
Keki benim kuzenim söylüyordu ya.
Sizde var mıydı lisede?
Ne o?
Kek.
Kek mi? Vardı. Kek.
Kanalı gerçekten burada sağlıklı bir şeyler oluyormuş gibi takip eden insanları Kanalı gerçekten burada sağlıklı bir şeyler oluyormuş gibi takip eden insanları rahatlatmak adına söylemem gereken birkaç şey var. Ee, burada hala sağlıklı bir şeyler oluyor. Birkaç haftadır olmuyor, farkındayım. Güzel günler olabildiği gibi kötü günler de olabiliyor. Şu an çok güzel günler oluyor ama ben bazı konularda kendime eşlik edemiyorum. Kendi verdiğim sözlere eşlik edemiyorum. Böyle bir durum var. Ama Ee, her şey yolunda, her şey güzel gidiyor. Yani şeyin farkındayım. yüz otuz altı kiloda kaldım. Yani kaldım şu an. Düşemiyorum. Yani yüz elli üç ile başlayan macera yüz otuz altıda tıkandım. üç dört haftadır böyle. Hatta o yüzden önceki videolara da şeyi koyamadım. Yani kaç kiloya düştüm, kaç kilo kaldım falan. Tartıya çıkmaya falan çekiniyorum. Ya kartı, tartıya çıkıyorum. yüz otuz altı nokta yedi çıkıyorum. yüz otuz altı, yüz otuz altı nokta yedi çıkıyorum. yüz otuz altı nokta dokuz çıkıyorum. Bir gün bir şey oluyor. Yani onu tam şu an şey yapamadım. Kes, e, oturtamadım. E, yani şeyi bekliyorum gerçekten. yüz otuz dörtlere, yüz otuz üçlere düşeyim ki başarıyla devam ediyormuş hissi olsun bende de. Yani kendi adıma da biraz burada, e, kötü hisset-, kötü hissetmiyorum. Hiçbir şekilde kötü hissetmiyorum. Yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Çünkü gerçekten bu benim maceram sonuçta ve bu macerada ne zaman durakladığımı da görmem lazım. Şu an durakladım. Ee, ama bu demek değil ki ben Eylül ayında yüz yirmi kilo olacağım. Değil. Çünkü, e, şöyle de bir şey var, gerçekten var. E, insanlar en kötü anlamda söylemiyorum. En obez insan bile yazın kışın yediği gibi yemediği için ya da o kadar sağlıklı beslenemediği, o kadar çok spor yapamadığı için derken tam tersi lan. En sağlıklı insan bile yazın daha az yediği ve daha çok spor yapabildiği ya da daha hareketli olduğu için bir şekilde kilo vermiş oluyor zaten. Benimki de aynı şekilde olacak. Yani şu an belki durmamın sebebi de aslında çok aşırı sağlıklı beslenmiyorum. Kilomu sabit tutabilecek düzeydeyim. Ama bu hala benim için yeterli bir kilo değil. Ee, zaten Temmuz ayında bir şeye de bakmak istiyorum. Hani şekerim ne durumda falan. Temmuz ayına kadar şu an en azından yüz otuzda gireyim. Haziran, Temmuz iki ayda herhalde altı kilo veririm. Onu bir göreyim. Ondan sonra işte şeker ölçümü falan yaptırdıktan sonra biraz daha belki hızlandırmayı düşünüyorum. Onun dışında spor yapamıyorum. Vallahi yapamıyorum ya. Ya yok, bende yok o iş. Yapmadan vereyim. İçeyim, sıçayım. Ama ya, ya yapmayayım yani bu işleri. Bu, bu işlere girdiğim noktada çünkü, e, çok farklı bir noktaya gidiyor bazı şeyler. Kendimi gördüm. Ay, şu an kendimi görmekten aşırı rahatsızım bu arada ya. Neyse daha fazla konuşmayacağım işte. Bu hafta kısa oldu video. Haftaya bayram. Haftaya kesin bir iki kilo falan alırım. Öyle.